Hoş geldiniz.
Merhaba.
Durumu nasıl?
Verilmiş sadakası varmış. Tam zamanında yetiştirmişsiniz hastaneye.
Düzelecek mi peki?
Açık söylemek gerekirse durumu kritik. Suna Hanım ince bir çizgide duruyor şu an. Gözünü açacak diye umuyorum. Ama kalıcı bir hasar var mı şimdiden söylemek zor. Bir de nasıl söyleyeyim bilmiyorum ama bünyesi çok zayıf düşmüş. Sanki direnmek istemiyor gibi.
Durumu nasıl?
Bilmiyorum. Doktor girince ben çıktım. Doktor bey nasıl? Bir gelişme var mı?
Maalesef tansiyonu biraz düşük ama gözetim altında tutacağız. Bir değişiklik olursa haberiniz olur.
Ben buradayım zaten. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Mustafa Bey. Ne olur habersiz bırakmayın. Gerçi ben sık sık ararım sizi.
Görüşmek isteyenler beklesin. Bir saniye, ben seni sonra ararım. Bir dakika.
Doktor bey, aslan solunumu durdu.
Ne? Doktor bir saniye ama...
Lütfen müsaade edin.
Oldu geri sarmak, düşünüp çok kendini.